Makyaj ürününü doğru tahmin eden kazanır.
Çok değişik bir şey çıktı oradan.
Ha, dur.
Öyle bir şey var mı?
Makyaj temizleme süngeri.
Hayır.
Bulaşık süngeri.
<laughs> Ne yazıyor? Pudra sürme şey işte.
Evet, pudra süngeri.
Allık.
Hayır.
Highlighter.
Hayır.
Abi bilmiyormuş. Bu nereye sürülüyor?
Yüze de tabii ki neresi?
Yüze.
Kapatıcı lan.
Helal olsun ya.
<laughs> Bildim anasını.
Gel abi.
Kirpik makası mı ne?
Yok abi. Kirpik şekillendirici.
Maşası.
Kirpik kıvırma aleti.
Şey abi neydi?
Zımpara ne?
Yani zımpara.
Yani çok hiçbir şeye benzemiyor şu an.
Bunu bilemediniz. Cilt yağı kontrolü kağıdı.
Diyorlar.
Ya bunu kimse bilemez bu arada, biliyor musun? Fondöten.
BB krem bu. Hangi bu?
Allık.
Hayır. Makyaj öncesi bazı.
Yok zor diyorlar bu.
Ha, bu şey.
Ruj olsun ne olur.
Ruj bu ruj.
Değil.
Ama ne ruju? Dudak için bu.
Uzun süre dudakta kalıyor.
Yok bu çıkmaz benden. Gir abi oraya.
Abi bunu bana kız arkadaşım söylemişti. Tilt bu.
Evet doğru. Tilt değil ama tint.
Abi, abi.
Kontür. Direkt kontür abi.
Bu kadar hızlı basma.
Gördüğüm an tanırım. Biz bilemedik arkadaşlar. Siz de bilememişsinizdir diye ümit ediyoruz. Bildiğiniz varsa yorumlara yazın. <laughs> Bizim performansımıza değerlendirmeyin. Zaten çok yıkık bir performans sergiledik.
Bence de.
Görüşmek üzere diyelim o zaman.